Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Avrupa Konseyi Genel Sekreteri Alain Berset ve beraberindeki heyetle bakanlıkta bir araya geldi. Hayata geçirilen hukuk reformları, insan haklarını daha da güçlendirmek için yürütülen çalışmalar ve işbirliklerinin değerlendirildiği toplantıda Bakan Tunç şunları ifade etti.
Ülkemizin demokratikleşme sürecinde önemli bir dönüm noktası olarak anayasamızda değişikliğe gidilerek temel hak ve özgürlüklerin genişletilmesi, adil yargılanma hakkının güvence altına alınması, hukukun üstünlüğü, insan hakları, yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığını sağlamaya yönelik önemli düzenlemeler yapılmıştır. Bugün de Türkiye Yüzyılı Adaletin Yüzyılı anlayışımızla çalışmalarımıza bütün hızımızla devam ediyoruz.
Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nün düzenlediği Denetimli Serbestlik Hizmetleri yirminci Yıl Bölge Toplantısı'nın ikincisi İzmir'de gerçekleştirildi. Toplantı kapsamında yapılan panellerde denetimli serbestlik sistemine dair uygulama örnekleri, adli kontrol tedbirleri, insan hakları ve bağımlılıkla mücadele gibi konular ele alındı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz beşinci yıl dönümüyle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlayan bir mesaj paylaşan Adalet Bakanı Tunç, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyerek açılan Gazi Meclisimiz, ilelebet milli iradenin, demokrasinin tecelligahı ve kalbi olmaya devam edecektir. Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımız, milli birlik ve beraberlik ruhumuza, vatanımıza ve bağımsızlığımıza daima sahip çıkacaktır ifadelerini kullandı. Bakan Tunç, yirmi üç Nisan'da özel gündemle toplanan Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na ve Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un ev sahipliğinde düzenlenen resepsiyona katıldı. İstanbul Silivri açıklarında meydana gelen ve çevre illerden de hissedilen depremin ardından Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, depremden etkilenen vatandaşlara geçmiş olsun dileklerini iletti. Bakan Tunç, depremin ardından yapılan kontrollerde adliye binalarında, ceza infaz kurumlarında ve bakanlığa bağlı hizmet binalarında olumsuz bir duruma rastlanmadığını bildirdi. Bakan Yılmaz Tunç, DEM Parti Grup Başkan Vekilleri Gülistan Kılıç Koçyiğit ve Sezai Temelli, DEM Parti Eş Genel Başkan Yardımcısı Öztürk Türkdoğan'la bakanlıkta bir araya geldi. Görüşmede terörsüz Türkiye sürecine ilişkin değerlendirmelerde bulunuldu. Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Genel Başkanı Mahmut Asmalı ve beraberindeki heyet, Bakan Yılmaz Tunç'u ziyaret etti. Görüşmede iş dünyasına yönelik yürütülen çalışmalar ve hukuki düzenlemeler değerlendirildi. Hukuk sistemini hem nitelik hem nicelik olarak daha da kaliteli hale getirmek amacıyla hayata geçirilen hukuk mesleklerine giriş sınavı yirmi yedi Nisan Pazar günü yapıldı. Bakan Tunç, hayallerindeki mesleğe kavuşmak için ter dökecek olan tüm adaylarımıza başarılar diliyorum mesajını iletti.
Adalet Bakanı Tunç, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle Dolmabahçe Sarayı'nda düzenlenen Anayasa Mahkemesi'nin altmış üçüncü Kuruluş Yıl Dönümü programına katıldı. Bakan Tunç kutlama mesajında temel hak ve özgürlüklerin teminatı, hukuk devletinin güvencesi olan Anayasa Mahkemesi, demokrasimizin kökleşmesi ve anayasal düzenimizin güçlenmesinde hayati bir rol üstlenmektedir sözlerine yer verdi. Türkiye Gençlik Vakfı İstanbul İhtisas Akademi'nin düzenlediği programda Türkiye'nin demokratikleşme süreci ve küresel adalet vizyonu üzerine bir konuşma yapan Bakan Yılmaz Tunç, vesayetçi anlayışın ortadan kaldırılması ve Türkiye'nin yüksek standartlı bir demokrasiye kavuşturulması için yapılan reformları anlattı, günümüz yargı sistemine vurgu yaptı.
Türkiye'nin hukuk güvenliği endeksinde ta yüz on yedinci sırada olduğunu söylemek bir kere haksızlıktır. Ülkemize haksızlıktır. yirmi beş bin hakim ve savcımız var kürsüde gece gündüz çalışan, dosyaları evlerine götürüp hakkaniyetli kararlar vermek için çalışan yargı mensuplarımıza, adalet personelimize haksızlıktır. Türkiye dünyada hukuk devletine ve demokrasiye, milli iradeye saygılı olan bir yargı sistemine sahiptir.
Bakan Tunç programın ardından Türkiye Gençlik Vakfı il temsilcileriyle bir araya gelerek yürütülen çalışmaları değerlendirdi, vakfın hayata geçirdiği icathane ve hünerhanede incelemelerde bulundu. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, yirmi yedi Nisan e-muhtırasının yıl dönümünde bir mesaj paylaştı. Milli iradeye vurgu yaptığı mesajında şu sözlere yer verdi. Demokrasimizin kara lekelerinden biri olan yirmi yedi Nisan e-muhtırasını Sayın Cumhurbaşkanımızın ve hükümetimizin dik duruşu, aziz milletimizin sarsılmaz desteğiyle tarihin çöplüğüne attık. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da milletimizle omuz omuza yürümeye devam edecek, birlik ve beraberliğimize kasteden vesayet odaklarına asla geçit vermeyeceğiz.